REMZİ YILMAZ 1952 Erzurum İspir doğumlu. Mesleğim inşaat, denizcilik, yani birçok kabzımallık, yani birçok işi yaptık. Genelde inşaatçılık falan. Biz işte hem çiftçilik yapardık hem Rize'de alışveriş. Sonra ben bıraktım, geldim işte İzmit'te inşaatçılık yaptık 70'lerde. İşte İstanbul'a geldik. İstanbul'da inşaatçılık yaptık. Sonra bazı nedenlerle deniz işletmelerine girdim. Ondan sonra oradan tekrar inşaatçılık yaptık. İşte emekli olduk. Şu anda da kendi işlerimizle uğraşıyoruz. 84'te geldim Levent'ten. Şimdi burada yeri almıştım. Burada ev yaptım. Daha önce Erenköy oralarda da inşaat yaptım. Sonra Levent tarafına geçtim. Sonra oradan sonra geldim Ümraniye'de ev yaptım. Burada arsam vardı. İşte öyle ondan bu yana burada yaşıyoruz. Ümraniye o zaman köy gibiydi yani. Yerleşim alanı işte boş araziydi yani. Şey yoktu yani eski köy. Sonradan bizim zamanımız çamur, yollar yok, işte şey yok, vesayet yok. Sonra işte sonradan gelişti Ümraniye şimdi birkaç Anadolu vilayet artık. Çocukluğumuz hep çalışmakla geçti işte. Rize'lerde, oradan sonra yazın köylerde resperli şeylik yaptık. Sonradan geldik işte İstanbul'a. İstanbul'da da çocuk dönemimiz yani iyi geçti yani. Ya çalışırdık çünkü yani hiç parasız, para sorunumuz olmadı. Hep çalışırdık ya. İşte yedik içtik. O zaman insanlık vardı. Daha şeydi yani. Öyle işte çocukluğumuz öyle geçti.
Komşuluk ilişkileri iyiydi eskiden. Şimdiki gibi değil. Şimdi kimse kimseyi hani apartmanda tanımıyor yani çıkmıyor, gelmiyor, gitmiyor. O zaman insanlar birbirine gelir giderdi. Daha samimiydi yani. Daha insanlar birbirine yakındı. Şimdi ise hep uzak yani. Çocuğun bile sana zor gelip gidiyor yani. Yani saygı yok yani. Bir vesayete biniyorsunuz, genç çocuklar büyük yaşlılara bile yer vermiyor yani. O zamanki insanlık daha iyiydi, daha güzeldi yani. Tanışma hikayem bir günü Eminönü'nde şey yapıyoruz. Deniz Bankası yerlerini. Levent'e gideyim dedim. Orada da bizim köylülerimiz varmış ama ben tanımıyorum. Yalnız bir gittim oraya işte orada tanıştık gittik öyle oradan sebep oldu. Eşimizle orada şey yaptık. Kendim istedim, kendim aldım. Anladım. Ondan sonra kendim düğünümü yaptım. Öyle 45 yıllık da evliyim. 5 tane de çocuğum var. Günümüz Ümraniye'si bayağı gelişti yani. Çok gelişti. Yani bir Anadolu'nun 5-10 vilayeti neredeyse. Yani şimdi geleceği de parlak yani. Evet, Ümraniye bayağı gelişti şimdi. Memnunuz yani. Ümraniye aslında güzeldir. Havası da iyidir. Zemini sağlam. İşte Ümraniye iyidir yani şeye göre, bazı ilçelere göre daha güzel tabii.